Arka Sokaklar sezona güzel başladı, bu bir gerçek. Ancak son bölümlerde akıllarda bazı sorular oluştu. Arka Sokaklar'ın eski ruhu kayboluyor mu diye düşünmeden edemiyorum. Eskiden dizinin bir gerçekliği, aile teması ve öğretici bir yanı vardı. Şimdi ise bambaşka bir evrenin dizisini izliyormuş gibi hissettiren bir atmosfer var. Gündeme odaklanmak doğru mu? Gündemden esinlenmek her zaman dizinin güçlü bir yanı oldu. Ancak şu anda gündeme tamamen odaklanmak o eski sıcaklığı ve duyguyu kaybettiriyor gibi. Mesela Narin karakterinin bulunduğu kısım daha önce işlenmişti ve daha etkileyiciydi. Şimdi ise bazı hikayeler karmaşık bir hale gelmiş durumda. altı yüz seksen ikinci bölümler gerçekten çok harikaydı. Ancak sonrasında asıl istediğimiz yönüyle uzaklaşmaya başladı. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.